Evet, şimdi seri port işlemlerine başladık. İlk uygulamamızı yaptık. İlk uygulamamızı hatta şöyle bir yaklaştırayım. Ne yapmıştık Emir biz bu uygulamada? Anakartımız üzerindeki
Hocam bu butonla bastığımızda, butona basıldığında, basmadığımızda basılmadı yazan bir program yaptık hocam.
butona basmadığımızda da basılmadı yazısı yazsın. Peki bizim butonumuz anakartımız üstünde 7 numaralı data piniydi. Bunu 7 numara olarak belirttik ilk başta. Sonra setup fonksiyonumuzdan baud rate oranımızı, yani seri haberleşme hızımızı belirledik. 9600 baud olarak. Loop fonksiyonumuzda önce butonumuzun durumunu okuduk. Bakın digital read. Niye dijital? Çünkü bastım bıraktım. İki ihtimal var. Okudum, buton durum değişkenimin içerisine o durumu kaydettim. Buton durum değişkenimin tipi boolean. Neden? Çünkü evet, hayır, var, yok ya da 1, 0.
Ya bir ya
O yüzden boolean. Sonra da if şart komutlarıyla bunun değerlendirmesini yaptım. Biz anakartımızda butona basmadığımızda bizim butonumuz bir değerini üretiyor. Nanomuza bir değerini gönderiyor. Bastığımızda sıfır değerini gönderiyor. Eğer bastığımızda buton durumun içerisinde sıfır olacağı için buton durum eşit eşit sıfırsa dedik. Yani sıfıra eşitse serial print fonksiyonumuzu kullandık. Hatta serial print ln fonksiyonumuzu kullandık. Ömer, serial print ile serial print ln arasında ne fark vardı?
Serial println satır atlıyor.
Satır atlıyordu. Bir aşağı enter görevi görüyordu. Serial print ln dedik, butona basıldı. Bir de çalıştırdığımızda fark ettiyseniz yazılar çok hızlı gidiyor. Pıt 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 pıt, anlaşılmıyor bile yani. Neden? Çünkü bir mikrosaniyede bir ekrana basıyor. Hani biraz önce ödev vermiştim ya, sensörlerinizden gelen değeri bir saniyede bir basın diye. Mesela burada da aynı şeyi konuşabiliriz. Butona basıldı ya da butona basılmadı yazısını bir saniyede bir yazmak istersek o zaman şuraya enter deyip delay 1000 yazarız.
1000. Nokta
Yine aynı şeyi buna da yaparız. Delay açtım 1000 derim. Böylece ekrana, yani serial monitöre yazdığımız yazıları daha anlamlı, daha görülebilir hale getirmiş oluruz yani. Tamam. Şimdi bu bizim ikinci uygulamamız, üçüncü uygulamamız oldu. Birincisi merhaba dünya yazdırdık ki fixtir zaten o. İkincisi butona bastığımızda 0, bıraktığımızda 1 bilgisini seri porta yazdıran kodu yazdık. Üçüncüsünde de butona basıldı, butona basılmadı yazısını seri porta yazdırdık. Bitti mi işimiz? Hayır. Bir de birkaç fonksiyonumuz daha var. Onlardan da bahsedeceğiz.
Birkaç?
Şöyle serial nokta available fonksiyonu.
Müsait değil mi hocam?
Available kullanılabilir anlamına geliyor. Müsait, evet aynen öyle. Ne işe yarıyormuş? Seri iletişim ara belleğine ulaşmış ve depolanmış olan verilerin sayısını verir. Ne kadar veri geldi? Onu görürsünüz. Hemen altta örneği var bakın. 9600 baud'luk bir iletişimmiş bu.
Klasik.
Serial available büyükse sıfırdan, büyükse sıfırdan ne demek oluyor Yusuf?
Basıldı.
Büyükse sıfırdan ne demek olur burada? Hepinize soruyorum.
Basılmıyor.
Eğer demiş serial available,
Hocam eğer serial bir şeyin yani şeyin dışında hocam bir şey varsa
ne anlattığını şu an hiç anlamadım biliyor musun?
hocam yani orada herhalde anladığım kadarıyla hocam bir kutu gibi bir şey var hocam. Yani şeyden yani o mecazen söylüyorum hocam.
Bakın serial available fonksiyonu ne işe yarıyordu? Gelmiş, ulaşmış, depolanmış verilerin sayısını veriyor bize.
Değil mi?
Eğer bir veri geldiyse, bir tane bile gelirse bir olur değil mi? Ne demek oluyor o zaman serial available büyüktür sıfırdan? Veri gelmiş demek oluyor. Sıfırdan büyük demek veri gelmiş anlamına geliyor. Değil mi? Eğer veri geldiyse, bakın eğer zaten açıklama yazıyor burada bakın. Eğer buffer'da veri varsa byte eşittir, özür dilerim, byte uzunluk, byte tipinde adı uzunluk olan bir değişkenimiz var.
Değiştirilemez.
Serial available demişiz. Neye? Oradaki rakamı uzunluğun içerisine kaydediyoruz. Kaç tane veri varsa. Sonra bunu da serial println uzunluk diye ekrana bastırıyoruz. Atıyorum 72 tane veri var. Ekrana 72 basıyor yani. Tamam. Bakın biraz önce bizim yaptığımız delay 1000 bir saniyede bir basıyor bunu ekrana. Bunu kullanacağız ileride. Bluetooth iletişimde kullanacağız. Bir de serial read fonksiyonu var.
Her şeyin read'i vardı, bir bu eksik zaten.
Aynen öyle. Bir şeyde write varsa, print varsa read
O şekilde
Olması lazım.
tabii ki vardır. Peki ne işe yarıyormuş? Adı üstünde.
Okuyor yani.
Parametre almaz. Seri porttan gelen karakteri okur. Yani Hamza atıyorum Arduino'suna bilgisayar üzerinden klavyeden G tuşuna bastı. Robota G tuşu gitti. Oradaki o gelen veriyi serial read fonksiyonuyla okuyorsunuz arkadaşlar.
yani bir yani seri port ekranında klavyeden bir şey yazmamızı sağlar.
Klavyeden, Bluetooth'tan, Wi-Fi'den ne olursa seri porttan bir veri geldiyse gelen veriyi read ile okuyorsunuz. Serial read fonksiyonuyla okuyorsunuz. Bu önemli bir fonksiyondur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunu çok kullanacağız. Hemen altta bir tane örnek daha var. Yine serial begin demiş. Altta if serial available büyük sıfır. Şimdi bu serial available'ı biz şeyden hatırlamamız lazım. Geçen sene mBlock 3'te Bluetooth kontrolü robotumuzu yaparken Ne yapmıştık? En üstte Bluetooth kullanılabilir mi diye bir şey koymuştuk. Hatırlıyor musunuz?
Ha, evet hocam.
İşte o bu.
Hatırlamadım hocam.
Evet, hatırladım hocam.
Hatırlamadıysan bakın geriye dönün o koda. En üstte, kodun en üstüne eğer Bluetooth kullanılabilir mi diye bir şey vardı. Bir kod vardı. O Bluetooth kullanılabilir mi'nin karşılığı burada bakın if serial available büyükse sıfırdan. Yani seri portunuzdan bir veri geldiyse bu komut satırıyla anlıyorsunuz seri porttan bir şey geldiğini. Tamam. Alttan da sonra okuyorsunuz gelen veriyi. Karakter diye bir değişken içerisinde kaydediyorsunuz.
Hocam eğer BT kullanılabilir mi ise
Aynen öyle. Kullanılabilir mi? Aynen öyle. O işte serial available. Sonra da bakın serial read dedik, okuduk. Bu okuduğumuzu karakter değişken içine kaydettik. Sonra da serial print gelen karakter dedik. Burada size ödeviniz için bir ipucu vermiş oluyorum şu anda. Sonra alta da serial print elen karakter dedim. Bunun ekran çıktısı arkadaşlar. Bakın serial print dedi. Gelen karakteri bastı ekrana. Enter var mı burada?
Yok.
Yok. Sonra serial print ln karakteri bastı oraya. Sonra enter yaptı. Anladınız mı mantığı burada? Bakın tekrar anlatıyorum. Bu
Hocam şuraya gelen karakterin yanında hocam iki nokta koysa daha bir şey olurdu bence.
harika olur. Süpersin. Aynen öyle. Bakın burada serial print dedik. Serial print dedikten sonra burada enter olmadığını anladık. Açtık parantezi, gelen karakteri seri monitöre yazdırdık. Gelen karakter, hatta iki nokta üst üsteyi de koyduk. Sonra enter olmadığı için bir alt satırda yine serial print ln karakter dedik. Karakter ne burada? Seri porttan bize gelen veri. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir şey klavyedeki bir tuş olabilir. Bir şey olabilir.
Aynen, bir tuş olabilir. Bluetooth'tan gelen, hani biz robotumuzda mesela ileriye bastığımızda F bilgisi gönderiyorduk, hatırlayın.
Çağrı şey çağırdı şey oldu. Hı hı.
İşte sağa bastığımızda R, sola bastığımızda L, değil mi?
Hocam ama bunda şey olmaz mı hocam? Gelen karakter oldu hocam iki nokta sadece sen bir harf koyabilirsin hocam oraya print'in olduğu için.
Tamam.
Evet.
Hocam yani bence daha iyi olabilir.
Olur. Tabii. Metinle gönderebileceğin şeyler var. Tabii, o da var.
Hocam çünkü bu biraz
Çağır hocam çağır çağır.
Hatta biz şimdi Bluetooth kontrollü robotumuzu ileride IDE'de de yazacağız.
ha.
Bakın arkadaşlar, şöyle yazamaz mıyız biz? Mesela ben cihazımda, daha doğrusu özür dilerim, yazılımımda ileri oka bastığımda hangi bilgi gidiyordu Harun? Yukarı ok tuşuna bastığımda telefondan robota hangi bilgi gidiyordu?
Hmm.
İleri gitmesi için bir bilgi gidiyordu. Ha, neydi? Hangi harfti o? Hangi harfti? F. Forward yani. Şimdi ben şurada bunu diyemez miyim? Oradan yürürsem. Şimdi karakter eşittir serial read dedim ya. Şimdi ne dedik burada? Serial available. Önce bir seri haberleşme var mı diye bir sorduk. Varsa bunun içine indik. Serial read dedik. Gelen veriyi karakterin içine kaydettik. Mesela F bilgisi geldi. Karakterin içinde F var artık. Şunu diyemez miyim? If karakter eşit eşit F ise onun altına, if'in altına da robotu ileri getiren kodu yazamaz mıyım?
Oo.
Nasıl mantık?
Çok iyi.
Anlamadınız. Tekrar anlatıyorum.
Ben anladım hocam, ben anladım.
Şimdi bakın. Bluetooth'ta yaptığımız işi IDE'ye dönüştürüyorum şu anda. İyi dinleyin burayı. Ben şunu da anlatayım hatta.
Ben Bluetooth'ta yaptığım iş değil miydi hocam? Bir şey diyemiyorum.
MBlock'ta yaptığımız, mBlock Bluetooth yaptığımızı şimdi IDE Bluetooth'a çeviriyorum. Şimdi benim bir cep telefonu yazılımım var mı? Benim bu cep telefonu yazılımımda robotu hareket ettirdiğim 4 tane butonum var mı?
Evet.
Var. Bu 4 butona bastığımda hangi birine basarsam fark etmez. Mesela ileri tuşuna bastığımda F bilgisi gidiyor robota. İşte sağa bastığımda R, sola bastığımda L, geriye bastığımda da B gidiyor.
R. L. Geriye B oluyor hocam. Evet.
Değil mi? Şimdi ben mBlock 3'ten hatırlayın dediğimde ne demiştim? En tepede Bluetooth yani BT kullanılabilir mi ise diye bir blok vardı. Her şey oradan başlıyordu zaten. Burada da bakın o bu. Eğer serial available büyükse sıfırdan. Ne demekti bu serial available büyükse sıfırdan? Yani seri hatta veri geldiyse. Butona bastım ben. F'yi gönderdim. İleri git butonuna bastım. F'yi gönderdim. Sonra buradaki if serial available büyük sıfır mı? Evet mi? Evet. Büyük sıfır bastık ya, veri gitti. İçine girdim bunun. If'in. Sonra ne diyor? Char karakter. Bir karakter diye bir değişken tanımladım. Bunun tipi char ama bizde ne olacak? String. Niye? Çünkü harf gönderiyorum.
Metin.
Metin tipi.
Metin. Aynen öyle. O yüzden biz buraya char değil string yapacağız. Sonra bu karakterin içine serial read diyerek o seri haberleşme hattından gelen veriyi okudum.
Okudum.
Ne gelmişti?
Ondan sonra bastım.
F. Değil mi? F bilgisi gelmişti. Gelen o F bilgisini okudum. Karakterin içine kaydettim. Karakter değişkenin içinde artık ne var?
F.
F bilgisi var. Sonra bunun içine tekrar yazamaz mıyım?
Yazarsın.
Karakter eşit eşit F ise if dedim. Karakter eşit eşit F ise Aşağıya süslü parantezlerin arasına robotu ileri götüren kodu yazdım.
Hocam yani önce karakterin içine F geldi mi yaptık.
Hı.
Daha sonra F
Hayır. Karakterin içine F geldi mi değil.
Karakterin bir şey geldi mi?
Karakterin içine bir şey geldi mi diye baktık.
geldi mi?
Ondan sonra gelene baktık.
Daha sonra karakterin içine F geldi.
Geleni kaydettik. Sonra geleni kontrol ettik. Ne geldi? F ise ileri git.
Hocam bu
B ise geri gel. L ise sola dön. R ise sağa dön.
şeye çok benzemiyor mu hocam? Hani biz şey yapıyoruz ya mesela hocam. Oradan char karakter eşittir serial read dedik ya hocam. Şey değil mi hocam yani biz de dedik ya.
Hı.
Mesafe eşittir analog read 1 A1.
Gibi. O aynen o analogtaki olaydı.
Aynısını yapmıyoruz neredeyse hocam yani.
Bu da serial'daki olay. Aynen doğru. Güzel. Bunun aynısı analog read'de analog için kullanıyordunuz. Orada da bir okuma var. Orada ne yapıyorsunuz? Analog kanallardan okuyorsunuz.
Hocam orada da ondan sonra şeyde if'te kullanıyoruz hocam orada elimizdeki şeyde.
Aynen. Burada da seri hatta ne varsa onu okuyorsunuz. Analog read'de sensörde ne varsa onu okuyorsunuz.
Ondan sonra şeyde kullanıyoruz.
Şeyde serial read'de de seri haberleşme hattında ne varsa onu okuyorsunuz. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, biz birkaç hafta içerisinde artık bizim geçen sene mBlock 3 ile yapmış olduğumuz Bluetooth kontrollü robotu IDE ile yapacağız. Hatta öyle bir şey yapacağız ki, kim söylemişti? Harun mu söylemişti bana geçen sene? Ya hocam iki oka birden bassak robot
Aa evet.
Evet, evet.
çapraz gitse
Hocam çok mantıklı hocam.
demiştik ya, onu da yapabiliriz. Değil mi?
Evet hocam artık.
Yani
Çok zaman.
Kalk.
count time. Hadi bir daha rezil olun da bir güleyim.
Hocam kaydı kapatmadım.
Ha?
Kayıt. Kayıt.
Neyi kapatmadım?
Kaydı hocam.
Kayıt.
Kayıt yoktu ki burada. Ha varmış, pardon.